Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Fatih Erbakan Başkanıma sesleniyorum. Bizi duyun. Allah rızası için bizi duyan yetkililere, devlet büyüklerine sesleniyorum. Eşimi istiyorum ben. İsmim Hülya Uzun. 2006 senesinde eşimle severek kendi rızamla ailemin karşı çıkması üzerine kaçarak evlendim. Evlendikten sonra ailem şikayetçi oldu. Sonra şikayetlerini geri çektiler. Kamu davası açıldı ve evlendikten 8 sene sonra eşime 17.5 yıl ceza geldi. İki çocuğum olmasına rağmen. Bu ceza kime? Yani iki tane çocuğum var. Yetkililerle görüştük. Defalarca bize sözler verdiler. Ama hiçbir zaman arkasında durmadılar. Yani biz çok mağduruz. Eşim cezaevinde. 17.5 yıl ceza aldı eşim. Yani çok zor şartlar altında yaşıyoruz yani. Bir şans istiyoruz eşime. Yani bunu tecavüzcülerden ayırsınlar. Ay, tecavüzcülerle bir tutuyorlar. Eşime bakmak zorundayım, cezaevindeki eşime bakmak zorundayım, çocuklarıma bakmak zorundayım, yetişemiyorum. Yani bunlar yarın bir gün topluma nasıl yararlı bir evlat olacaklar? Yani ben buradan soruyorum. Yani bize sözler verdiniz, niye arkasında durmadınız? Ya bu kadar zor olmamalı. İki tane çocuğum var yani elinizi vicdanınıza koyun. Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum, Fatih Erbakan Başkanıma sesleniyorum. Bizi duyun. Yani inan anlatamıyorum yani çok zor durumdayım. Çocuklarım eve ağlayarak geliyor. Anne babamız ne zaman gelecek? Dayanamıyorum artık bir anne olarak yani kaldıramıyorum. Psikolojim bozuldu, çocuklarımın psikolojileri bozuldu. Yani yetemiyorum onlara. Eşimi istiyorum ya, başka bir şey istemiyorum. Eşim geri gelsin.
Erken yaşta evlilikle birlikte eşin cezalandırılması ve şu an cezaevinde olması ama 10 yıl önce yapılan bir hatanın mağdurları maalesef çocuklar oluyor ve çocuklar bu acıyı yaşıyorlar. Kendileri zaten Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmüşler. Özlem Zengin'le görüşmüşler. Ama onlar kendileri bu işi çözeceklerine dair olan yaklaşımları ve sözlerini maalesef hayata geçiremediler.
Benim adım Sıla Uzun. Annemle babam erken yaşta evlendiler. Ben babamı çok özlüyorum. Kardeşim ve ben küçüklüğümüzden beri babamızı yani neredeyse hiç görmedik. Okula arkadaşlarımın babaları getiriyor. Yani biz kendimiz gidiyoruz. Babamı çok özlüyorum yani. Lütfen babamızı getirin. Cumhurbaşkanıyla teyzemle görüşmüştüm. O söz vermişti. Lütfen sözünüzü tutun. Fatih amca yani lütfen babamı çok özledim.
Çok korkuyorum, moralim
Sen okulda nasıl karşılıyorlar? Arkadaşlarından ne yapıyorsun? Nasıl ifade ediyorsun durumunu?
Söyleyeyim mi?
Söylemiyorsun. Nerede diyorsun baba?
Yurt dışında değil.
Yurt dışında diyorsun. Evet. Buradaki mağduriyetler yaklaşık 30 bin kişiyi kapsayan bir mağduriyet. Dolayısıyla bu mağduriyeti görmezden gelerek kalkıp da çocuk evliliklerine biz karşıyız demek bu sorunu çözmüyor. Dolayısıyla geçmişte yapılan hataların bedellerini gelecek nesillerimiz, yavrularımız ödemesinler. Ve biz burada çocuk evliliklerinin önünü açmak değil ama geçmişte yaşanan bu mağduriyetleri ortadan kaldırmak adına bir affa rıza gösteriyoruz. Dolayısıyla iktidar ve muhalefet kanadının da bu konuda bu mağdur kesimlerle görüşüp vicdanlarıyla hareket etmelerini ve ona uygun hareket etmeleri ve uygulamalarını bekliyoruz. Yeni yasama döneminde inşallah bir afla beraber bu sorunu Yeniden Refah Partisi olarak çözmek noktasında irademizi göstereceğiz.